Sayfalara Seyahat'in yeni bölümünden herkese selam. Bu bölümde Fatma Aliye hakkında konuşacağım. Fatma Aliye, Tanzimat döneminin önemli devlet adamlarından tarihçi, hukukçu, eğitimci Ahmet Cevdet Paşa'nın kızı. Abdülmecit, Abdülaziz, 4. Murat ve 2. Abdülhamit dönemlerini yaşayan Ahmet Cevdet Paşa, onların yanındaki birinci adam oluyor hep. Ahmet Hamdi Tanpınar, 1850'den 1895'e kadar memlekette yapılan şeylerin büyük bir kısmı onun eseridir diyor Ahmet Cevdet Paşa için. Eğitim alanında yaptığı yeniliklerin yanında kadılık, kazaskerlik, bakanlık, valilik gibi görevleri de üstleniyor. Batı odaklı değişimlerin yaşandığı, tartışıldığı Tanzimat yıllarında Ahmet Cevdet Paşa, değişimin toplumun değerleri korunarak gerçekleşmesini savunuyor. Fatma Aliye de babasının bu düşüncesini devam ettiriyor. Tanpınar Fatma Aliye içinse devri gibi Avrupa'ya hayran ve medeniyetçidir. Terakkiye inanır. Buna karşılık bu terakkinin milliyetin esası gibi aldığı din ve şeriat kadroları içinde temin olunmasını ister. Örf ve adete ihmali caiz olmayan bir realite gibi bakar ve muhafazasında son derece ısrar eder diyor. Meşrutiyete karşı çıkıyor Ahmet Cevdet Paşa. Birinci Meşrutiyet ilan edilip Meclis-i Mebusan kapatıldığında Sultan Abdülhamit'i destekliyor. Hem yenilikçi olup hem Abdülhamit'i desteklemesi bir çelişki yaratıyor elbette. Vefatının ardından ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra ismi tartışmalara karışıyor sürekli. Eleştiri konusu oluyor. Bunun üzerine Fatma Aliye babasını savunduğu Ahmet Cevdet Paşa ve Zamanı kitabını yazıyor 1913'te. Fatma Aliye çocukluk yıllarından itibaren babasının işleri sebebiyle İstanbul dışındaki Osmanlı vilayetlerinde de yaşıyor. Halep'te, Yanya'da, Suriye'de valilik yapıyor babası. Ailesi de onunla gidiyor görev yaptığı yerlere. Sadece İstanbul kültürüne değil, gittiği yerlerin kültürüne de aşina oluyor böylece Fatma Aliye. Ahmet Cevdet Paşa eğitime önem veriyor. Kız çocuklarının eğitiminin yaygın olmadığı o dönemde çocukları arasında cinsiyet ayrımı yapmadan onların eğitim almalarını sağlıyor. Bir abisi bir de kız kardeşi var Fatma Aliye'nin. Fatma Aliye 11 yaşında ilgi duyuyor Fransızcaya. Fransızca, piyano, matematik dersleri alıyor. Coğrafya, tarih, astronomi, kimya alanında eğitimli. Dogmalardan uzak bir anlayışla sadece Kur'an'a dayalı din eğitimi de alıyor. Babası bizzat ilgileniyor eğitimiyle. Karşılıklı okumalar yapıyor, okuduklarıyla ilgili tartışmalar yapıyorlar. Fatma Aliye 17 yaşında kol ağası Faik Bey ile evleniyor. Çocukluğundan itibaren okumaya, öğrenmeye hevesli olan Fatma Aliye kendini okumaktan, öğrenmekten alıkoyacağı düşüncesiyle evlenmekten kaçınırken Faik Bey ile yabancı dil bilmesi, kendine yeni bir şeyler öğretebilecek donanıma sahip olması sebebiyle evleniyor. Fakat umduğu gibi olmuyor.
Eğitimli biri olmasına rağmen Faik Paşa, Fatma Aliye'nin roman okumasına bile karşı çıkıyor. Tehlikeli oldukları gerekçesiyle yasaklıyor resmen ve Fransızcası da yeterli değilmiş. Fatma Aliye düşündüğü gibi yabancı dilini geliştirmek için de konuşamıyor eşiyle. Okuduğu, bildiği diğer şeyleri paylaşamadığı gibi. 1886'da Konya'da görevlendiriliyor Faik Bey. Onun Konya'ya gitmesiyle Fatma Aliye'nin yasakları da ortadan kalkıyor. Bu dönemde tekrar okumaya ve hatta yazmaya başlıyor. Eşi Konya'dan döndükten sonra yeni engeller koymuyor neyse ki önüne. Artık karşısında ve karşımızda okuyan, çeşitli konularda makaleler yazan, çeviriler yapan bir cesur kadın var. Hatta artık destekliyor eşi, okuru oluyor. Eserlerini kendi adıyla, kendi imzasıyla yayımlaması konusunda onun yanında duruyor. Abisi bile Fatma Aliye'nin karşısında dururken üstelik, ki abisi de fizik, kimya, matematik eğitimi almış, gazetecilik yapmış, mantık alanında bir kitabı var ve şiir de yazan biri. Kız kardeşinden de bahsetmeden geçmeyeyim. O da Emine Semiye. Emine Semiye öğretmenlik, müfettişlik, hemşirelik yapmış, sivil toplum hareketlerinde aktif rol almış, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin etkinliklerinde yer almış, konak eğitiminin ardından Fransa ve İsviçre'de psikoloji ve sosyoloji dersleri almış, Selanik'te İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin kadın teşkilatını kurmuş. O da Fatma Aliye gibi döneminin öncü kadınlarından biri. Fatma Aliye önce bir kadın imzasını kullanıyor. George Ohnet'in Volonte isimli romanını Meram ismiyle çevirmesiyle birlikte Mütercime-i Meram takma adını da kullanıyor. İlk kez Muhadarat isimli romanında kendi imzasını kullanıyor. Eserlerinde evlilik, aşk, boşanma, çok eşlilik, kadınların miras hakkı, kız çocuklarının eğitimi gibi temaları işliyor. Hep İslamiyet'teki yerinin altını çiziyor bu konuların. İslamiyet'in gelişmeye engel olmadığını, kadının eğitiminden boşanma hakkına kadar batıya nazaran çok daha ilerici olduğunu savunuyor. Oryantalizmin karşısında batının gördüğü gibi değil ona göre burada hiçbir şey. Kadını toplumun mihenk taşı olarak görüyor ve kadının hem bilimsel konularda hem pratik hayata yönelik eğitilmesinin önemini vurguluyor. Çocuğun yetiştirilmesinin sadece annenin değil, babanın da sorumluluğunda olduğunu, anne babayla iletişim halinde olan çocukların sağlıklı bireyler olarak yetiştiklerini söylüyor. Feminizmi kadın haklarının korunması açısından savunuyor ancak yine de genel aile yapısının bozulmaması konusunda titizleniyor. Levâyih-i Hayat'ta konusu geçiyor mesela. Görücü usulü evliliğe karşı ama evlilik öncesi, evlilik dışı ilişkileri de savunmuyor. Dil öğrenirken o dilin kültürünü özümsememek gerektiğini söylüyor. Döneminin insanlarından örnek veriyor. Fransızca hakim dil ve Fransızcayı bilenlerin, Fransız kültürünü, tarihini bilenlerin kendi kültürlerini, tarihlerini o kadar bilmediğinden yakınıyor. Eserleri 1893'te Chicago Dünya Kadın Kütüphanesi kataloğuna konuyor. Arapça ve Fransızcaya çevriliyor eserleri ve Arap, İngiliz, Amerikan gazetelerinde Fatma Aliye ile ilgili makaleler yayımlanıyor.
Sadece yazmıyor, eserleriyle öne çıkmıyor. Döneminin yardım kuruluşlarında da aktif rol alıyor Fatma Aliye. Hilal-i Ahmer'in tek kadın üyesi. Toplumsal faaliyetlerdeki başarısını 2. Abdülhamit Şefkat Nişanı'yla ödüllendiriyor. Fatma Aliye'nin 4 kızı oluyor Faik Bey'le evliliğinden. Kızları onun gibi dönemlerinin öncü kadınları olmuyorlar. Özellikle küçük kızı İsmet, Fatma Aliye'yi en çok zorlayan. Dame de Sion'da okuyup mezun olduktan sonra kaçarak rahibe oluyor. Din değiştirip Katolik rahibesi olduğuna dair bilgi alıyor Fatma Aliye. Başrahibe Konstantin'le iletişim kuruyor. Başrahibe inkar ediyor kızının din değiştirdiğini ama bir daha görüşemiyorlar bundan sonra. Fatma Aliye kızına ulaşmaya çalışırken eşi vefat ediyor. Maddi manevi gücünü kızını bulmaya harcıyor o dönemde. Yazmıyor, hastalıkları artıyor yaşının ilerlemesi nedeniyle. 13 Temmuz 1936'da İstanbul'da vefat ediyor. Feriköy mezarlığına defnediliyor. Hayatıyla ilgili bu kadar bilgiden sonra Levâyih-i Hayat'tan ve Refet'ten bahsedeyim biraz. Kitaplarından bu ikisini okudum sadece. Diğer eserleri üzerine de incelemeler, tezler okumakla yetindim şimdilik. Levâyih-i Hayat 11 mektuptan oluşuyor. 5 kadının birbirine yazdığı mektupları okuyoruz. Bunlar 1899-1900 yılları arasında hanımlara mahsus gazetede tefrika edilen mektuplar ve daha sonra bir romanda toplanıyorlar. Karakterlerin isimleri Mehabe, Fehame, Sabat, Nebat ve İtimat. Mektupların teması evlilik, aşk, evlilik dışı ilişki, boşanma, boşanamama, kadının ekonomik özgürlüğü üzerine. Mehabe ve Fehame akrabalar, kuzenler daha anlaşılır bir tabirle ve Mehabe mutlu bir evlilik hayatı olan, seven, sevilen, aşkı doyasıya yaşayan karakter. Fehame ise tam tersi, görücü usulüyle evlenmiş, hatta büyük annenin dediğine göre tam evini idare edecek, karısını besleyip geçindirecek bir koca. Fehame eşiyle bu niyetle evlendiriliyor. Fehame de şöyle tanımlıyor evliliğini, Mehabe'ye yazdığı mektupta kaleme alıyor bunu. Diyor ki, sizin evliliğiniz mutluluk sözleşmesi, bizimki bir geçim kontratıdır. Mehabe, az önce de söyledim gerçi, mutlu bir evliliği var. Seviyor eşini, eşi tarafından seviliyor ve dolayısıyla kendi tecrübesine dayanarak ister istemez yorumladığı için Fehame'nin ilişkisini çok sevgi pıtırcığı değerlendirmeleri, nasihatleri var. Çok kendi bakış açısı ve çok insancıl tabii ki ama bir yandan da doğru iletişimi eksik bırakan, duygudaşlığı bozan, duygudaşlığı yakalayamayan bir yanı da var bu yaklaşımı nedeniyle. Mehabe'ye göre eşe duyulan sevginin ve aşkın sınırı yok. Hayattan zevk almanın, mutlu olmanın yolu da eşe duyulan sevgiden geçiyor. Mutlaka haklılık payı yok değildir. Ancak Fehame'deki karşılığı bunun böyle değil ne yazık ki. Kendi cümlelerimle toparlamam çok zor olacağı için Fehame'nin cümlelerine sığınmam gerekecek. Diyor ki, Bizim evliliğimizde oğullarını eve bağlamak için bir gelin aranmıyor muydu? Aile halkını nice kahırlarla üzen, evinden uzaklaşarak iğrençlik ve eğlence çirkefinde yüzen bir adamı evine çekmeye, geleceğini birkaç bin kuruşluk düğün masraflarıyla satın aldıkları bir zavallının masum tavırları ve halleri ve temiz kalbi yeterli midir? Yine diyor ki Fehame, kendime bir eş, yoldaş olarak görmeye asla cesaret verilmeyen bir adamı bari bir veli nimet gibi görerek sevmek ve ona o şekilde olsun hürmet etmek için o kadar çalıştım ki, bu adam beni o kadar mutlu edeceğine dair bir sözde bulunmadı. Zira kendisinde böyle bir şey de aranmamıştı. Sonra bana o yolda teminat ve vaatte bulunmadı ki şimdi sözünde durmadı, sözleşmeyi bozdu diye gücenmeye hakkım olsun. Mehabe'nin buna karşılık savunduğu, sevmek ve sevilmek insanın doğasında olan, elbette çok da haklı, eşlerin karşılıklı birbirlerine o sevgiyi, güveni vermeleri mutlaka doğru olan ama ne yazık ki Fehame'nin dünyası böyle bir dünya değil. Şiddet de görüyor eşinden, çocukları var ve bari iyi bir baba olsun ümidini taşıyor. Ama bilmiyorum, iyi bir eş olmadan da ne kadar iyi bir baba olunabilir. Bu noktada da umudu kırık aslında. Boşanma konusundaysa başka bir geçim kaynağının olmamasını öne sürüyor. Çocuklarına o anki koşullarından daha iyi koşullar sunamayacak. Bu sebeple boşanamıyor da. Çok acı gerçekten. Ne seviliyor, ne sevebiliyor. Bir de üstüne şiddet görüyor ve çıkıp gidemiyor da. Sabahat karakteri bu hususta ayrılıyor Fehame'den mesela. Onunki de mutsuz bir evlilik. Eşi onu aldatıyor ancak Sabahat maddi anlamda güçlü, zayıf bir karakter değil. Dolayısıyla sessiz kalmıyor. Fehame kadar sorunlarına boyun eğen biri değil. İki de bekar karakterimiz var. Biri Nebahat, Sabahat'ın kardeşi. O da ablasının mutsuz evliliğini görüp evlenmeyi istemiyor. Fatma Aliye öyle güzel kurgulamış ki karakterleri ve hepsini kendi karakterine özel olarak öyle güzel konuşturmuş ki hayran olmamak elde değil gerçekten. Nebahat örneğinde mesela kötü evliliklerin bekarlar üzerinde yaratabileceği olumsuzlukları ele almış. Nebahat karakteriyle önce şunu açıklamam lazım sanırım. O dönemde şimdiki kadar kabul görmüş değil elbette ve Fatma Aliye de kendi olarak evlilik dışı ilişkiyi hoş karşılayan biri değil. Bu sebeple anneliğe de Nebahat üzerinden örnek veriyor. Evlenmek istemiyor ama anne olmak istiyor Nebahat. Bunun içinse evlenmiş olması gerektiğinin altını çiziyor kitapta. Kadının bu konudaki çaresizliğini de öne sürmüş oluyor o dönem için. Gerçi bugün de yaşasaydı Fatma Aliye muhtemelen evlilik dışı ilişkilere o dönemdeki bakış açısından daha farklı bir bakış açısıyla yaklaşmayacaktı bence. Sabahat Fehame'ye şöyle yazıyor. Görümcem kız kardeşime evet sizin gibi benim de kendimi idare edecek servetim olsa evlilik lafını ettirir miyim diyordu.
Yine lafı kadının ekonomik özgürlüğüne getiriyor Fatma Aliye. Kadının sosyal hayatta, iş yaşamında yerinin olduğu, İslamiyet başta olmak üzere hiçbir şeyin kadının önünde engel olmadığını savunuyor. Engel olanın bu gelenek, görenek denen şeyler olduğunu söylüyor. Ben ilk Nezihe Muhittin'le ilgili araştırma yaparken öğrenmiştim. Onunla ilgili bir yazı yazmıştım birkaç yıl önce. Diyor ki Nezihe Muhittin, İstibdadın en ağır kahırlarını yüklenmiş olan bilhassa şehir kadınıydı. Okuma kayıp, gezme kayıp, yüzünü göstermek günah, yüksek sesle gülmek mekruh, kafes ve duvarlar arasında mahpus. Hele taşralarda bu esaret gülünç sahneler yaratacak kadar koyulaşmıştı. Çorum'da bulunduğum sıralarda bazı genç hanımlara ettiğim hitaplar daima cevapsız kalıyordu. Tabii bu hal merakımı celbetti. Bunların hepsi birden dilsiz olamazdı ya. Sonra öğrendim ki yeni gelinlerin konuşması yasakmış. 30 senelik gelinlerinin henüz sesini işitmemiş ihtiyar kayınpederler çoktu. Çok şaşırmıştım ve hazmetmem çok kolay olmamıştı ilk öğrendiğimde. Aileye düşkün biri olarak hem de en çok ailesiyle, babasıyla konuşan biri olarak babalarıyla konuşamayacaksa ya da eşlerinin babalarıyla konuşamayacaklarsa bu kadınlar başka kimle konuşacaklar diye çok yadırgamıştım. Ama Fatma Aliye sayesinde Levâyih-i Hayat'ta gördüm ki eşleriyle, babalarıyla, eşlerinin babalarıyla konuşamayan bu kadınlar böyle kendi aralarında konuşuyorlarmış ve çok da güzel kendilerini ifade eden kadınlar aslında. Keşke daha cesur olsalarmış, keşke daha çok imkanları olsaymış. Bu imkanların doğuşunu Nezihe Muhittin'den duyalım yine. Sonra da Refet'e geçelim. Şöyle anlatıyor Nezihe Muhittin Cumhuriyet'in ilk gecesini. 29 Ekim 1923 gününün gecesi sevinç dalgalarıyla dolup taşan sokaklara bakan penceremde, gözlerim yaşararak derin ve sonsuz heyecanla sabahı bekliyorum. Benim gibi bu saadet ve yükseliş bayramını seyrederken kalpleri heyecanla çarpan kim bilir kaç kadın var. Sonraki yıllarında da Cumhuriyeti şu satırlarıyla yüceltiyor. Cumhuriyet büyüyor ve her yaşına girdikçe kadına bir armağan vermeyi ihmal etmiyor. 7. senesinin armağanı belediye seçimlerine iştirak etme hakkı oldu. Cumhuriyet yürüyecek ve kadınlık hayatına daha birçok ışıklar serpecektir. Evet, Refet'ten bahsedelim biraz da. Refet'te çok eşlilik, aile içi şiddet, miras, yoksulluk, kadın dayanışması, akrabalar arasındaki iki yüzlü çıkarcı iletişim mi denir? Böyle denir herhalde. Bu konular işleniyor. Bedenen zayıf, güzel olmadığını düşünen biri Refet. Çok gururlu, çok zeki. Yazarın kaleminden tanıtmak gerekirse Refet artık 19 yaşındaydı. Onun hayalleri o yaştaki diğer genç kızların hayallerine benzemiyordu. Kazanacak, evini idare edecek, annesini rahat ettirecek, birçok çocuk okutup vatan çocuklarının öğretim ve terbiyesinde bulunacak, o çocukların hepsi ona hürmet edecek, hocamız diye sevecekler. İşte Refet'in hayalleri hep bundan ibaretti diye yazıyor Fatma Aliye.
Refet çok küçükken, 4-5 yaşlarındayken babası vefat ediyor ve annesi babasının 3. eşi gibi bir şey. Tam sayıyı vermediği için yazar emin değilim ama hep çoğul geçiyor. Kendinden önce başka eşleri var kocasının. Bu kadınlardan oğulları ve kızları var. Direkt kitapta geçen tabirle. Binnaz Refet'in annesi ve babası Hayati Efendi. Ticaretle uğraştığından dolayı zaman zaman İstanbul'a geliyor Hayati Efendi iş için ve Binnaz'ı da İstanbul'dan cariye olarak götürüyor köyüne ve nikahsız devam eden bir ilişki oluyor bu, yanlış anlamadıysam eğer. Gerçekten o kadar tuhaf ki anlatmaya varmıyor dilim. Diğer iki eş Binnaz'ı sevmiyor, kabul etmiyor. Kabul etmeme sebepleri de onun İstanbul'dan geliyor oluşu. Biraz daha İstanbul kültürüyle, giyimi kuşamıyla falan orada varlığını gösterdiği için Binnaz. Gerçekten ilk okuduğumda da çok saçma gelmişti. Hala düşününce almıyor aklım. Kendi köylerinden bir kadın olsa Binnaz'ın yerinde bağırlarına mı basacaklardı yani? Keşke tepkileri İstanbul'dan gelen bir kadın olmasaydı da genel olarak ikinci ya da üçüncü bir kadına olsaydı. Ne bileyim. Refet doğduktan sonra onu da sevmiyorlar. Üvey kardeşlerinden sürekli şiddet görüyor. Arkadaş ortamında da sürekli bir zorbalığa maruz kalıyor. O kadar zor okudum ki gerçekten donarak ayağını kaybetme tehlikesi yaşayacak kadar ağır yoksulluk şartlarında hayatta kalmaya çalışıyorlar annesiyle. Köylerindeki zulüm canlarına tak edince İstanbul'a geliyorlar. Fakat İstanbul'daki akrabalarından bekledikleri merhameti göremiyorlar ne yazık ki. Bir müddet akrabalarında kalıyorlar ama onların yanında da aşağılanmaya, zorbalığa maruz kalıyorlar yine. Nihayet akrabalarından ayrılıp kendi odalarını kiralıyorlar. Birçok kez taşınıyorlar. Dikiş dikerek, merdiven temizliğine giderek Binnaz kızını ve kendini geçindirmenin yolunu buluyor. Refet de annesine dikiş konusunda yardım ediyor. Zengin arkadaşlarının el işi ödevlerini yaparak bir eksiğini karşılıyor. Zengin yoksul karşılaşması da yapıyor Fatma Aliye. Eğitim konusunda özellikle. Hep şu vurgulanıyor. Refet gibi fakir ve gururlu genç kızlar okumak, hayatlarını geçindirmek için öğretmen olmak zorundalar. Dolayısıyla bu çocuklar daha azimli, çalışkan, zengin çocuklarsa güzelliklerine güzellik katmak için ya da dünyanın binbir türlü hali var, buna hazırlıklı olmak için, kendi dünyalarının dışındaki dünyaların da farkında olmaları için okula gidiyorlar. Bu kitapta geçen bir tabir, onların yani zenginlerin okula gitmek amaçlarının bilgi süsüyle süslenmek olduğunu söylüyor yazar. Güzel bir tabirmiş gerçekten. Bilgi süsüyle süslenmek. Benim zengin fakir gibi bir ayrım yapmamın imkanı yok tabii. Herkesin o süsle süslenmesi şart benim için. O koşulların yaratılması ilgili mercilerce zorunlu gibi gibi bir şeyler. Uzatmayayım. Spoiler sevmeyenler için de hikayeyi daha fazla detaylandırmayayım.
Zorluklara direnerek öğretmen olmaya çalışan, kendini ve annesini iyi koşullarda yaşatmaya çalışmak amacı olan Refet'in bunlar için mücadelesini okuyoruz kısaca. Dili çok akıcı, çok tatlı, sürekli yazar okurla konuşuyor, gerekli gereksiz bilgiye boğuyor okuru. Ama güzel bence. Bir okur olarak beni rahatsız etmiyor yazarın sesini duymak. Fatma Aliye'yi duymak da güzeldi, zordu ama. Kolay bir okuma tecrübesi olmadı benim için. Aslında Fatma Aliye'nin sesi demişken eğitimle alakalı, kız öğretmen okullarının nedenle önemli olduğuyla alakalı bir bölüm var romanda. Refet'e yazdırıyor bu fikirlerini ancak çok rahat duyabiliyorsunuz o satırlarda Fatma Aliye'nin sesini. 3 sayfaya denk geliyor yaklaşık. Tamamını okumayayım ama oradan özetle Fatma Aliye'nin eğitimle ilgili görüşlerini konuşmaya devam edeyim. Siz umarım okursunuz. Çünkü bana kalırsa kitabın en etkili cümleleri o bölümde yazılanlar ve hatta öyle sanıyorum ki Fatma Aliye de 130 küsur sayfalık romanı sırf bu 2-3 sayfalık kısım için yazmış olmalı. Şöyle ki Refet okulda imtihana girecek. Hocaları diyor ki okul ve öğrenim hakkında fikrini ve duygularını yaz. Bu şekilde yazma ve sonra da okuma becerisini değerlendirecekler. Burada Fatma Aliye'nin Refet'e yazdırdığı satırların bir kısmı şöyle. Darül Muallimat bir bilgi evidir. Darül Muallimat kız öğretmen okulu demek. Kız öğretmen okulu bir bilgi evidir. Nice senelerden beri Osmanlı kızları bilgi sahibi olmak için buraya koşuyorlar. Bu kadar sürede nice öğretmen meydana getirmişse yüzlerce de bilgili Osmanlı kızı yetiştirmiştir. Kız okullarının açılmasıyla alakalı olarak da şunları diyor. Cenab-ı Hak kullarına akıl ve zekayı bağışlayarak hayırlı ve erdemli işlerde harcamasını emretmiştir. Onu suistimal edenler Allah'ın katında sorumlu ve suçlu olurlar. Öğretmenlik görevinin önemi düşünüldüğü için Darül Muallimat açılmıştır. Ahlak güzelliği ödülleri en önemli ödüller sırasına konulmuş, aksi halin cezası da en şiddetli ceza olarak belirlenmiştir. Bir öğretmen vatanın kızlarına yalnız bilgisini nakledecek değil, ahlak ve terbiyesini de aşılar. Öğretmenlik görevinin önemiyle ilgili söylediklerinden önce kardeşlikle ilgili söylediklerini dinleyelim. Okul bir ilim ve edep dünyası olduğundan o dünyanın insanları arasında ne haset bulunmalıdır ne rekabet. O dünyanın yüceliği gibi o alemde bulunanların da hislerinin yüce olması gerekiyor. Tüm öğrencilerin talebi ilim değil midir? Madem ki hepsinin talebi ve amacıdır, o halde okul arkadaşları da bir kardeş gibi olmalıdır. Burada kardeşliği öğrenmeli ki ileride birçok vatan evladına annelik ve mürebbiyelik demek olan öğretmenliği tanıyabilmeli. Aynı okulda bulunduğu, aynı sırada çalıştığı arkadaşlarına kardeş gözüyle bakamayan, ileride öğretmen olduğu zamanda vatanın kızlarını evlat sevgisiyle sevemez, diyor ve öğretmenlik görevi önemli bir meseledir diye devam ediyor. Öğretmenlik görevini iyi biçimde yerine getirmek için öğrencilere şefkat ve sevgi gereklidir diyor.
Toparlamak gerekirse öğrencilerini sevmeyen iyi bir öğretmen olamaz. Okul bu sevgiyi aşılar ve vatanı eğitmektir aslında öğretmen olmak gibi fikirlere sahip Fatma Aliye. Refet aracılığıyla bunları okurla paylaşıyor. Böyle kitap boyunca kadınların eğitiminin önemi, öğretmenlik mesleğinin fakir kız çocukları için özellikle önemi konu ediliyor. Bunların yanı sıra kadın dayanışması çok güçlü bir şekilde işleniyor. Söylemiştim galiba bunları. Miras konusu, çok eşlilik, üvey olma gibi konulara yer veriliyor. Akrabalar arası çıkarcılık, ikiyüzlü ilişkiler gibi ilişkileri anlatıyor. Velhasıl Refet konusu düşünüldüğünde iç parçalayan ama dili akıcı, kolay okunan, dönemi için elbette öncü bir roman. Fatma Aliye hakkında araştırma yaptığım süreçte çok büyük bir kavga verdim kendi içimde. Bu kadar zor olacağını benim için gerçekten düşünmemiştim. Bu kadar sakin hazırlayabilmem için bu bölümü arka planda aslında toplumla, kadınla, erkekle, doğuyla, batıyla ayrı ayrı hepsiyle biraz kavga ettim diyebilirim. Yorucuydu. Güçlendiren bir yanı da vardı ama güzel bir tecrübe oldu her şeye rağmen. Şuydu hep aklımda olan, gerçekten halk bunun neresinde? İslamiyet kendi içinde istediği kadar yüce olsun, yenilikçi olsun, hukuk aynı şekilde istediği kadar uygar, çağdaş olsun, Batı ne kadar ilerici olursa olsun, Doğu ne kadar o ilerlemenin peşinde olursa olsun, insan bütün bunların neresinde? O tek tek insanların var ettiği halkta bunların, İslam hukukunun, Batı medeniyetinin, bilimin, sanatın, eğitimin, insan haklarının, feminizmin, cumhuriyetin karşılığı ne? Herkes Fatma Aliye kadar, Nezihe Muhittin ya da Refet kadar farkında değil ne yazık ki. Cehalet işin içine girince, o eğitim işte her bir insana tek tek nüfuz etmeyince hepsi anlamını yitirmiyor da ama az biraz kör topal kalmıyor da değil maalesef diye düşünüyorum. Neyse, Ahmet Mithat Efendi ile ilişkisinden hiç bahsetmedim. Onu manevi babası olarak görüyor Fatma Aliye. Hayal ve Hakikati okumayı çok istiyorum. İkisi birlikte yazıyor Hayal ve Hakikati. Onu okuduktan sonra yeni bir bölüm hazırlarım diye düşünüyorum. O bölümde konuşmaya devam ederiz Fatma Aliye ve Ahmet Mithat Efendi hakkında. Şimdilik yeni bölümümüzde buluşuncaya dek hoşça kalın. Farkındalık eksik olmasın hayatımızdan.